Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Minecraft ama mod değiştirme oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun süredir yoktum. Şu modlarla nasıl şey yapıldığını bilmiyordum. Ben de size Bedwars'tan başka video içerikleri arıyordum. Böyle bir şey yaptım. Umarım beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar hiç şu anda mob öldürmediğimiz için hiçbirimizde şey yok. Yani modumuz yok. B'ye basınca özellikle bakın arkadaşlar, ben de bu modu bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bu modları ben şöyle bir şey buldum. Modları indirip bilgisayarınızı kurmayın arkadaşlar. Ve şöyle yapın. CurseForge'un uygulamasını indirin. Öyle daha rahat modlarınızı kurabilirsiniz. O zaman arkadaşlar ilk önce tatlı eşyalarımızı yapalım. Ondan sonra başlayalım. O zaman arkadaşlar ben hızlıca tahta diyorum. Taş şeylerimizi yapıp Evet arkadaşlar, taş alet ve edevatlarımı yaptım. Ocağımı da yaptım. O zaman arkadaşlar ilk olarak maden yapmadan önce bir iki tane mob öldürelim. Arkadaşlar şimdi haritayı da... Baba ben Hristiyan değilim. O yüzden arkadaşlar ben hiçbir şey yapmayacağım. Domuzcuklara bir şey yapmayacağım ben ama bakalım modları arayalım. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi için lütfen like atıp abone olun ve ilk kurbanımızı gördük. Böyle bir tane kritik de zaten gitti. Şimdi bunun yemeği de çok önemli olacak bizim için. Arkadaşlar o zaman B'ye bastığımızda koyuna dönüşebiliyoruz. Koyun bir özelliği yok. O yüzden arkadaşlar yani koyun olarak gezeceğim. Bakalım bir koyun hayatı nasıl gözleniyor. Hızlıca. Arkadaşlar kurduğum mod sayesinde bu arada arkadaşlar ağaçların altına şöyle o şey yaptığım zaman dur, en altın neden kırılmıyor? Oğlum tam da göstereceğim zamanı buldum. Mod çalış. Shift'te basılı tutunca o zaman şey oluyormuş. Tamam. O zaman arkadaşlar şöyle tahtalarımızı çevirelim ve diğerki kurbanımızı arayalım. Bence arkadaşlar böyle güçlü bir tane arı falan bulursak, yarasa falan bulursak bayağı güzel olur. Çünkü hem uçabiliriz. Onları nerede bulabiliriz hiçbir fikrim yok. Bence arkadaşlar direkten madene mi girelim ya? Siz ne diyorsunuz? Bence direkten madene girebiliriz ya. Aynen. Şimdi ilk öncelikle yavaş yavaş madene girelim. Ben kendime dönüşmek istiyorum çünkü canım çok azalıyor öyle. O böyle şöyle koyduk. Mükemmel bed var. Yeteneklerimle çok da güzel söylenemez ama. Dur dur dur, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ve kendi kendiliğinden öldü. Sen patlasana.
O tamam. Bir tane barut, iki tane barut düştü. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar şuradaki dur şu anda şimdi hiç kalkanım olsaydı var ya mükemmel olurdu ama yarasalar var. Çok iyi bir şekilde hızlıca şuradan inelim. Biraz hasar aldık ama tam yarasa gel buraya. Oğlum eğimim tam da modun olduğu zaman kaç gelir misiniz acaba? Ya tam vurdum bir tane daha. Bir tane daha vursam. Hadi ya. Oh tamam, sonunda öldürdüm. Ve o zombiye de dönüşebiliyorum. Zombiden ama şuraya geçersem. Oo dur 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 dur. Tam hızlıca yarasaya dönüş. Yok hayır. Ve öldük maalesef ki. O zaman arkadaşlar ben o madene bir gideyim. Alalım. Uf, hızlıca alalım. O zaman arkadaşlar ben madenimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda öyle çok güzel. Aha. Baba ama biz siz dur zombiye geçersek. Ama o yarasalı gece görüşü vardı doğru ya. Kafamdan geçmiş ama iskeletler bana vuruyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyım. Ve sadece demir. Zombiler de bana vuruyor. Tamam. Hızlıca demirlerimi toplayayım o zaman. Arkadaşlar buralar çok sıkıcı olduğu için size izletemiyorum maalesef ki. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi durun arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Ben şu an arkadaşlar demir set oldum. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar örümceği göstereceğim ben size. Örümceğin özelliklerini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi durun. Şimdi düz duvarda göstersem daha güzel olur. Şöyle baltalarımı. Arkadaşlar space'e basılı tutunca ne oluyor sizce? Ya da arkadaşlar space'e basılı tutmadan bile arkadaşlar yukarı çıkabiliyoruz. Bence bu çok güzel özellik. O zaman arkadaşlar yarasaya dönüşüp bence bizim elmasları bir alalım güzelinden.
Şimdi arkadaşlar ben elmas görmüştüm buralarda. Da. Şimdi asla asla bizimkilerden korkamayacağım. Ve elmaslarımız buradaymış. Şöyle diamondlarımızı alalım. Şurada da vardı galiba hatırladığım kadarıyla. Bir bakayım. Şunları da. Arkadaşlar ben az önce yemeklerimi topladım. Arkadaşlar benim merak ettiğim şimdi çok büyük bir şey var. Ben şimdi Creeper kesersem ne olur? Patladılar. Kesemedim. Ya Creeper zaten bolca vardır. Dur, vur. Kaç. Ya hayır ya. Creeper asla bir şey yapmak istemiyorum. Creeper'ı korumak istiyorum. Tamam arkadaşlar ben buradaki elime bir dönüşeyim. Yoksa canım fena inecek. Tamam ve şimdi hızlıca yarasaya dönüşeyim çünkü hiçbir şey görmüyorum. Ya ama delireceğim ya. Oğlum hiçbir creeper yok mu cidden? Normalde full creeper. Aha. Da. Aha, aha, aha. Sakın patlama. Ve son vuruşumda ve gitti. Uf, arkadaşlar hızlıca ben de o zaman Creeper'ı deniyorum. Arkadaşlar bakın Creeper'da ben nasıl patlayabileceğim? Oğlum Creeper'da hiç patlama yok mu da ben neye bastım da bir şey patlandı ama. Ha, durun arkadaşlar benim şu kontrolü bir yapmam lazım. Şimdi shader yükleme dur arkadaşlar. Shader'da yükleme vardı. Onun şeyine bakmam lazım. O Shader Remove Essential. Ha, Essential'ı şunu ikisi alalım. Tamam, C'yi alalım o zaman. Zoom'u. Şimdi arkadaşlar şunu bir bakalım. Neredeymiş, neredeymiş? Reis yok, çeşitli. Shader yükleme noktası nerede baba? Shader, ha, tamam. Şunu Y'ye alalım çünkü arkadaşlar özelliğimizi kullanamıyoruz. Bakalım nasılmış. Bakalım.
Arkadaşlar sağ altta arkadaşlar şunu açınca şöyle bir şey çıkıyormuş. O yüzden arkadaşlar bu arada hangi pelerini takalım? Dur bakalım. Şu pelerin güzel, tamam, şu pelerini takalım. Tamam arkadaşlar, Y'ye basınca arkadaşlar patlıyormuş. Tamam, güzeldir. Ben daha yeni fark ettim bu arada. Tamam, o zaman hızlıca şöyle yapalım, B'ye basıp. Şu benim yarasam nerede? Arkadaşlar durun, benim yarasam buralarda bir yerde olmalı. O tamam arkadaşlar, burası dolu taşmış. Bence arkadaşlar yeterlidir şu ana kadar. Başka elmas arayalım. Şuraya doğru gidelim. Biraz elmaslara bakalım da bana niye vuruyorsunuz arkadaş be ya. Ben sadece sevimli bir yarasayım. Ve şurada bir tane elmas gördüm. Ve hızlı bir şekilde aldım. Bakalım başka elmas var mı? Gözümle kaçırmam inşallah. Ve güzel elmaslarımız var mı şurada? Oh be oğlum çok güzel var bu arada elmaslar ha. Uf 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 be. Çok güzel var. Tamam, elmaslarımızı aldık. Şimdi şurada da bir tane. Oğlum burası da ne güzel elmas varmış ya. Uy. Tamam. Burası mükemmel bir elmas yeriymiş. Oğlum burası ben elmas madeni olarak adlandırırsam bence çok iyi olur. Şunu da şöyle kazarsak. Ama çok fena, çok fazla elmas var. Şu anda bakalım. Arkadaşlar bakalım bu arada. Daha fazla elmas çıkabilir mi ihtimali var mı? Varmış. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Tamam be, iyi iyi. İyi gidiyoruz şu anda. Şöyle gittiğimiz noktalardan bir tekrardan geçelim. Şurada bazen de benzeyen. Oo. Tamam, güzel gördüm. Hızlıca. Ama arkadaşlar Minecraft çok güzel bir oyun ya. Yani Minecraft sevmeyin ne bileyim yani. O baba zombi hoş geldin de benim buralardan artık tüymem lazım gibi gözüküyor. Ya ben şurada elmas mı görüyorum? Ha, parlayan cevhermiş. Ama o zaman şuradan şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Ama arı bulsak da güzel olur. Üf, bana fena saldırdılar. Tamam. Tamam. Galiba arkadaşlar şuradan çıksak şöyle. Bence arkadaşlar ben buradan kastım. Şöyle çıkarım. O zaman arkadaşlar çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar artık gün yüzü. Ama o arkadaşlar benim şu madenden çıkmamam lazımdı. Da çıktık. Arkadaşlar ben şöyle hızlıca güzelinden elmas edevatlar yapmak istiyorum. Şu elmas kazma alınca başarım gelmiyordu değil mi? Okey. Şöyle yapsak. Ondan sonra bir de böyle yapsak. Çok güzel olmaz mı? Üf, tamam. Ben hiç kova yaptım mı? Ben kova yapmamışım. Arkadaşlar Nether portalı açacağız. Daha ilk öncelikle şurada ben nereden çıktım? Oo, arılar var. Okey. Hızlıca şuradan arkadaşlar bir tane güzelinden şey yaparsak çok güzel olur.
Arkadaşlar benim yarasam neden gidiyor ikide bir? Ben onu anlayamadım. V'ye basınca arkadaşlar böyle oluyor. Ama benim yarasam gidiyor. Neyse arkadaşlar boş verin, ben onlara arı öldürelim. Dur dur, arı. Arı görmüştük. Çünkü arkadaşlar benim bu gittiği için çok güzel olmaz. Benim için hiç iyi olmaz. Arı. Arı. Arı görmüştüm ben ya. Parlayan meyveler bana yetmeyeceği için birazcık şöyle inek avlayabilirim bence. Tamam. İnekçiyim. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. 4 tane biftek bence çok güzel. O 7 tane biftek bence şimdiye kadar açlığımızı güzel bir şekilde doyurur. 10 tam arı, tamam arı. Tamam. Ve arkadaşlar birazcık bence oho, arı olabiliriz. O arının daha fazla canı var. O yüzden daha iyi. O zaman arkadaşlar ben nereden çıktım? Tamam. Ondan sonra şunu şöyle. Ondan sonra şunu da böyle. Şunu da böyle. Ondan sonra şunu da. Şu da. Bir de şu da olursa mükemmel olmaya şu anda çok yaklaşmış bulunmaktayız. Çok yanlış bir şey yaptım. Ama hızlıca hatamı telafi. Ama arkadaşlar çok güzel yapmıyor muyum ben ya? Arkadaşlar ben bu portalı bu arada ilk defa şey yapıyorum. O zaman suyum gitti. Benim bir anda şeyim gelmiş. Ben anlayamadım. Abi ben anlayamadım ya. Ben bir anda anlayamamak arkadaşlar. Yetiyor değil mi? Tamam. Şunu da şöyle yaparsak. Şunu da şöyle. Üf. O zaman arkadaşlar ben bir tane daha şey alıp şunu da kesip Nether'a gitmeye. Ben çakmak taşı almayı unuttum. Arkadaşlar bir tane Emirhan CTN diye birisinin taktiği varmış. Bakalım hile mi gerçek mi? Şunun yapmasını bekleyeceğiz. Bakalım yanacak mı?
Şunların lavla tutuşmasını bekleyelim. Bakalım. Tahtalar yanmaya başlarsa çok güzel olacak. Akıttık. O tamam. Birisi tutuşmaya başladı. Diğer taraflarda tutuşur diye biliyorum. O tam altı yine siz yavaş yavaş. Oo, oğlum bu taktik iyi ki de var ya. Tamam mı? Ben bir tane daha. Bende daha tahta var. O zaman arkadaşlar. İstikamet nedir? Ya Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya nasıl? Arkadaşlar şu anda Shader'dan dolayı galiba oyun çöktü. O yüzden arkadaşlar şu anda Shader'ları kapatacağım. Çünkü arkadaşlar az önce çok fena bir şekilde oyun çöktü. Ve Shader'dan dolayı bunları da göremedim. Tamam, kendimize geçelim. Hızlı bir şekilde kendimize geçelim arkadaşlar şöyle. Ve ışınlanalım. Tamam. Bu arkadaşlar Shader'ı hiç açmak istemiyorum. Ve bombaya bakın. Üf. Ve aha. O bir nedir tam dibimizde olamaz ya. Arkadaşlar şu anda bakalım. Şimdi arkadaşlar biz neye dönüşebiliriz? Güçlü bir şeyimiz yok. Evet. Güçlü bir şeyimiz yok. Ama Wither iskeletlerinden bir tanesini kesebilirsem. Arkadaşlar toplamda 16 tane topladık. O zaman arkadaşlar hızlıca diğer ki şeylerimize geçelim. Arkadaşlar şu iskelete bakın. Oo, tamam, vurabiliyormuşum. Tamam. Ve arkadaşlar şu anda sadece arkadaşlar ben şu anda bütün Ender Pearl'lerimi, Ender gözlerimi topladım. O zaman hızlıca Ender gözümü zaten arkadaşlar topladım sormayın. Ben sonrasına gerek duymuyorum. Anladınız siz nasıl olduğunu. Galiba buradan böyleydi galiba. Evet, çapraza doğru uzun bir uçuş sergileyeceğiz. Arkadaşlar şu anda size bir şey söyleyeyim mi? Videomuz yani arkadaşlar çok zor ve köy. Arkadaşlar demir golem var ya bak. Demir golemi kesebilirsem. Arkadaşlar bakın demir golemi kesebilirsem mükemmel olacak. Hani şehir hızını yükseltip saldırı yapabilirim. Ve ama şeyimiz yok. Oo, hoş geldin. Aa, R'ye basınca arkadaşlar çok ya. Pardon. Şöyle bir şey yapıyorduk galiba. Oo, tamam. Güzel. Arkadaşımız ölmemekte kararlı çıktı diyecekti ki. Ah işte demir baba. Oğlum çok fena saldırıyor var ya. Ben şimdi tekte ben bunları zaten böyle keti şey yapmayacağım. Ama hızlıca şimdi şöyle dedim. Oğlum.
Oğlum şaka maka. Oğlum bu seed çok güzel arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bu seed arkadaşlar seed yazınca arkadaşlar buraya seed yazınca arkadaşlar bu seed çok güzel bir seed arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bu seed'de lütfen oynayın. Nereye gitti? Ha, tamam. Hala böyle devam edecek gibi gözüküyor. Uf, ama bu seed arkadaşlar mükemmel ya, mükemmel ötesi. Arkadaşlar galiba son noktalar çünkü arkadaşlar Ender Pearl bizi geri saptırıyor şu anda. Ender gözü şu anda arkadaşlar geri saptırıyor. Galiba gitti o. Ve düştü gibi gözüküyor ama. Bu patlayacak mı? Patlamadı, okey. Şöyle atarsak. Aha. Aha aha. Ben o zaman arkadaşlar şuralardan kazmaya
Başlarsam. Evet arkadaşlar, yüksek ihtimalle aşağı, evet buraya gidiyor. O zaman arkadaşlar ben hızlıca aşağı inip geliyorum. Arkadaşlar çok az kaldı galiba eminim çünkü saatlerden beri kazıyorum. Uf, ama ne kazmışım be ya. Bak, geldik galiba, geldik galiba. Ve uf, gelmişiz. O zaman arkadaşlar şöyle hızlıca inelim. Bir bakalım. Nerelerdeymiş bizim şey. Abi tam zamanındaymışız var ya arkadaşlar. Yani arkadaşlar tam da zamanındaymışız. Ben başarımı neden almadın diye bilmiyorum. Hiç bile bilesim yok. Sen hızlıca şöyle 8 tane bak. Kendi olarak girmek istiyorum. O yüzden bakın bir tanesini atıyoruz. Ondan sonra sanki çok zengin gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve girdik. Haydi bismillah. Ve arkadaşlar sonunda sona geldik arkadaşlar. Hazır mısınız bilmiyorum ama ben biraz çok hazır gibi hissediyorum. Ve o zaman videomuz sonumuza başlasın. Ejderha evet ya, bir başımıza kaldık. Vallahi seni görmeyeli de uzun zaman olmuştur galiba ya, değil mi? Oo tamam. Ay baba ne yapmışsın sen ya? Biraz kilo mu almışsın? Evet. Oo tamam. Tamam arkadaşlar. Ben şuradan şöyle yapabilirsem. Gazla şunu. Karşılıyor, karşılıyor, karşılıyor. İn, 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 in. Baba sen niye beni tek atabiliyorsun?
Bence arkadaşlar ben hızlıca şöyle şey olayım. Ben bence bana bir şey mi attı o? Arbaletimle ben bence şu elemana bir göstereyim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hiç ölmeden bitirebilirim. Sonsuzluk olsa mükemmel olurdu. Ama her şekilde bir şekilde bitecek. Oğlum ya çok az kaldı, hadi. Bitirebilirim hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi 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 hadi. Pörçlü galiba, pörçlü galiba. Pörçlü be aslanım. Pörçlü aslan parçası. Pörçlersen mükemmel olacak ama pörçlemiyor. İyi ki de şu pigin başına atmış var ya. Pörçlüyor mu? Ya baba bu neden pörçlemiyor? Oo. Yani seni bu kadar almak kolay olmamalıydı. Oğlum bu arada noktada dönüşüm çok güzel oldu. Arkadaşlar şu anda galiba 2x sarı elektrikte 2x sarıyor olabilirim. Evet, ben şuna bir şu ateş yapsam. Pörçlüyor, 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 pörçlüyor. Tamam. Şimdi demir golem tamam. Arkadaşlar şu çok fazla ses çıkartıyor. Hadi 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 hadi. 90, 90, 92. Hadi şöyle bitirebilirsem mükemmel olacaktı ama şu artık bunu şöyle halledeceğim. Şimdi mama ejderha artık senin ölme zamanın geldi galiba. Okumadık. Hayır ya, hayır ya. Gel buraya. O tamam, pörşlüyor, pörşlüyor, pörşlüyor. Çok güzel zaman aldı galiba. Pörşlemesi benim için mükemmel oldu. 49, 47, 45, 47, 36, 34, 33, 28. Tamam, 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 tamam. 25, 22, 20, 18, 23, 3, 11, 9, 7. Ya ciddi misin sen be ya? Üf ya. Hiç okum da mı yok? Üf. Ben şimdi oraya çıkamayacağım için şöyle arkadaşlar benim bence şöyle bir yemek yemem. Oo tamam. Şu gasta dönüşebilirsem. Tövbe estağfurullah. Oo. Tamam hadi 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 hadi.
Hadi ya. Oo, yarım kalp, yarım kalp. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Pörçlüyor, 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 pörçlüyor. Tamam, demir golem, demir baba gel, demir baba. Demir baba, demir baba. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bitir, bitir, onu bitir. Ölmedim. Bitti, bitti, bitti. Oo, bitti, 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 bitti. Bitti, sonunda bitti. Tamam, koş, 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 koş. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Goodbye.